Arkadaşlar yavruma birazdan mama vereceğim. Yeşil yok. En büyük kedim. Yeşil olmadı mı sıkıntı. Çünkü o mutlaka ya çöpün yanında durur ya da camın önüne gelirdi. Dün gece yoktu. Sabaha gelir diye düşündüm, yok. Yeşil yani bunca senelik kedim ve hayatta baki değil, Yeşil'in uzaktan seslendiğim zaman gelmemiş olması. İnşallah hayırlısı. 2-3 gündür de ciğerlerim böyle yandı yandı tutuştu yani. Yani hani Yeşil kendini koruyabilen kedi. En son işte dün işe giderken bizim bu biraz yukarıda böyle park gibi bir yerde çay bahçesi var kenarında oradaydı. Arkamdan hatta baya baya geldi, sonra döndü. Orada gördüm. O kadarlık yerde gördüm. Bayağı geldi döndü. Oradan dönemeyecek bir kedi değil yani, döner. Hatta arabaların altından gizli gizli geldi ben gelme dedikçe. Oradan yani gelemeyecek bir kedi değil. Hatta oğlum sen buralara kadar mı geliyordun diye söylendim hatta ona. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Ankara Karadaş Hayvan Barınağı'nda dondurucularda yavru köpeği gördünüz mü arkadaşlar? Büyükler kırmızı atık poşetlerinde. O yavru köpek atık poşetini yırtmış. Bir köşeye geçmiş sessizce. Rabbine kavuşmayı bekliyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum artık. Lütfen bu katliamlara bir dur denilsin. Bir köpek bir çocuğu ısırdı bundan 2 yıl önce diye bütün köpeklere katliam kararı çıkarttılar. Bu hiç doğru bir karar değil. Kısırlaştırıp tekrardan salsınlar bu hayvanlar. Zaten o insanların yanında dura dura barınaklarda çektiği zulümlerden ötürü gözlerini kaldırıp insanlara bakamayacak duruma gelmişler. Ne olursunuz yalvarıyorum size, artık bu yasayı kim kaldırıyorsa kaldırsın. Ne olur bakın, ne olur bu insanlar üzüntüden kalp krizinden gidiyor. Yalvarıyorum size ya. Bir şeyler yapalım ya. Orada diyecek bir şey bulamıyorum. Yapma, yapma kızım dur. Yapma anneciğim, yapma, oynama.